Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sikim Sonic olan Clash Royale amına kodumun evladı. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Deste budur arkadaşlar. Kupaya oynamayacağım. Ben arena atlamıyorum arkadaşlar. Hani her arenaya geçtiğimde bir, bir ay falan kalıyorum. Kartlarımı gerektiğince yükseltiyorum, öyle geçiyorum. Direkt şuradan bir v bir başlayalım. Bir adamın anasını amına bir koyalım gençler. Evet, direkt buldu zaten. Demek ki direkt amına koyacağız. Evet, böyle bir orospu çocuğu geldi. Nasıl birisi bilmiyorum. Değişik olacak amına koyayım. Yenebilirsek amına koyayım, bak dur. Yenebilirsek yeneriz arkadaşlar. Şöyle buz ruhuyla amına koyayım desteği döndürelim. Bu orospu çocuğu hiçbir şey atamıyor. Korktu amına koyduğumun evladı. Bak bana birinci attı. Senin ben avradını sikeyim. Şöyle cadıya atıyorum arkadaşlar. İskelet iskelet iskeletlerle e, hızlı öldürek diye. Şöyle o gelecek. Ben ama top atacağım, top atacağım. Ama topa gitmedi, topa gitmedi. Ee, ben oraya bir şey basacağı için şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi oraya bir şey bastı ama benim ananı sikim bastı ona da. Ama ee, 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 e, onu çok hızlı, güzel bir şekilde alacağım arkadaşlar, izleyin. Az sikleri. Şöyle bir donduralım arkadaşlar. Adamın şimdi hiçbir şey kalmadı. Arkadan fişekçiyle çıkalım. Arkadan fişekçiyle çıktık arkadaşlar. Şimdi önüne bir şövalye falan koyacağım. Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şöyle iskeletlerle bir destekleyelim. E, fişek çatarsa almamıza koyar bu arada. Evet, amana anana bacını götünü sikeyim senin ben. Şöyle buz ruhunu attırmayı denesek de amına kodumun orospusunun. Ee, izleyin şimdi çat. Hop, onu öldürürüz arkadaşlar. O bana vurmaya çalışırken ben ona amına bak orospu çocuğu niye vurduruyorsun? Arkadaşlar şu an iksir karında adam. Bak amına kodumun çocuğu, orospu evladı. Senin ben ananı sikeyim, ananı orospu çocuğu. İskeletleri atıyorum arkadaşlar. Ananın amcına koyayım orospu çocuğu. Arkadaşlar adam anti çıktı amına koyayım. Şöyle bu zuruyla amına koyayım bir şeyler deneyelim. Belki vururuz amına koyayım. Orospu çocuğu bir gram bile vurdurtmuyor. Amına kodumun orospusu. Neyse, onun buz büyücüsünü siktik. Şimdi bana kesin domuz binicisi atar arkadaşlar. Bak çok eminim bak. At lan orospu. Arkadaşlar ben buna çok iyi bir atakla geleceğim amına koyayım. Bunu ben amına koyacağım. Çok şımardı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar onu alacağız. Şöyle güzel bir atak yaparım. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Fişekçiler yapıştırdık. Fişekçiler amına koy, amına koy fişekçi. Yeah, sikiş. Şövalye attım arkadaşlar, evet, onları vurmasın diye. Amına öldü, öldü, geberdi. Arkadaşlar adamın fişekçileri fazla. Helal aslanım benim, helal. Ama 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 bir sıkıntı var gibi, sıkıntı var gibi. Ama aa bak bak öyle olmaz. Orospu çocuğu. Son anda, son anda. Vurma amına kodumun fişekçisi.
Lan vurma ananı bacını. Ananı sikim. Çevireceğim arkadaşlar, çevireceğim. Ananı bacını sikim ya. Ya bu orospu çocuğu niye ölmüyor, anasını sikeceğim bunun ya. Amına kodumu çocuğu. Şu oyunun sesini kıs, çok geliyor bak, ananı sikerim eğitim kampında. Amına kodumun evlatları ya. Orospu çocukları. Abi sinirimi bozuyorlar amına koyayım. Gel çekilişi girelim aga ya. Ev, bu arada yeni teste bok gibi arkadaşlar ya. Harbiden sik gibi amına koyayım, değmez. Bak çarpma gelecek. Çarpma çok iyi de Tesla sik gibi arkadaşlar. Değmez amına koyayım. Hiç boşuna sik demeyin Tesla'yı. Arkadaşlar alev topu. Cellat. Alev topunu aldık. Biz o alev topu atamayacak cellatıma. Eee... Mezarlığı kolayca yiyebiliriz cellatla ve atağa çıkabiliriz. Evet, çok güzel bir şey geliyor. Adama golem verdik. Go e, adama golem vermiş bizim arkadaşımız. Golemi ben çekerim arkadaşlar base'ime. Sonra ana kulemi açarım. Pat pat pat, sonra atak arkadaşlar. Bence çok akıllı bir video oldu. Aga senin ananı orospu çocuğu. Aga mükemmel mükemmel aga. Ha, attın her şeyini, ananı siktim şimdi senin. Bırak olaya aşkım benim, ben senin ben ananı sikeyim. Şöyle bir şey ananı sikerim senin ha. Güzel arkadaşlar, güzel. Balıkçı elimize geldi arkadaşlar. Acaba balıkçı elimize geldi. Oklar attı gerizekalı, hiç alamayacak ki onu yine. Sert. Aa, bir kere vursana ama. Ona hiç vurdurtmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bir tane şöyle pat. Abicim sen niye onu atıyorsun ki, gerizekalı mısın ya? Aa. Şöyle topu atalım arkadaşlar. Evet, bir kere bile vurdurtmadık. Adamın amına koymaya gidiyoruz. Şöyle dart atalım. Oo, varil yanlış yere attı. Varil ne de varil değil ki amına koyayım. Dart vur onların anasını sik. Orospu çocuğu bak. Çok şımarıyor bu ya.
Bunları sikeceğiz arkadaşlar. Sikeceğiz bak, sikeceğiz. Cellat! Ananı sikeyim, vurduk mu orospu çocuğu? Aferin lan sana amına kodumun çocuğu. Ü, ü, ü. Vur ona, vur vur, prense vur. Aslanım be aslanım. A amına kodumun gerizekalısı seni. Şş, gençler sakin. Amına koyayım balıkçı senin orospu çocuğu. Tesla'yı ben attım, yanlış atmışız amına koyayım. Şöyle iyileştirici o. Aga Tesla Tesla Tesla. Ananı bacını sikeyim. Oğlum senin o ananı sikerim ha orospu çocuğu. Yapıştır dart, vur amına koyunun. Gel gel ananı sikeceğim. Oo balık. Balıkçı senin ananı s- ha, aferin. Beynini kullandın ha amına kodumun aptalı. Bak bak amına kodumun çocuğu, tut lan bu alev topu. Hoppala. Çat amına kodumun çocuğu. Ha ha ha. Anasını siktik bu orospu çocuğunun amına koyduk. Dur dur dur. Anasını sikeriz aga böyle. Arkadaşlar ilk video kısa olsun. Burada kapatıyorum videoyu. Bu adamların zaten anasını bacısını götünle siktik arkadaşlar. Daha fazla adam sikmeye gerek yok. Ana sikmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, profilim böyle, e, klanımı da göstereyim arkadaşlar. Klanımda arkadaşlar Götter hele. Ee, iki tane geri zekalı arkadaşım bu klanda diye ben de geldim. Bakayım çıkmışlar mı? Evet çıkmamışlar. Arkadaşlar e, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Siktirin gidin, bir daha da izlemeyin beni orospu çocukları.